Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte. Bu arada herkes böyle daireden son çıkan falan oynuyordu arkadaşlar. Ben de insanlara giriyordum böyle başka sunucularda. Mesela Adal, Vales gibi başka sunuculara girip orada insanlarla oynuyordum. Daireden son çıkan ünlü falan da. Ben de dedim niye kendi sunucumu açmayayım dedim ve açtım. Bugün bir tanıtım videosu çekeceğim sizin için. Discord'uma hatta bunun IP'sini de koyacağım. Bir ara böyle bir zamanlar, yani bir zamanlar değil de mesela ben bir tane yayın açacağım. Herkesi bu odaya çakacağım. Orada oynayacağız mesela. Öyle yapmayı düşünüyorum. Discord'uma gelenlerle birlikte oynamayı düşünüyorum. O zaman <laughs> şimdi bütün daireyi falan, bütün map'i tanıtayım. Lobi böyle burası arkadaşlar. Lobiye birkaç daha şey ekleyeceğim. Lobiye birkaç daha şey ekleyeceğim. Böyle ne bileyim böyle. Nasıl ne olur bilmiyorum ama birkaç şey daha ekleyeceğim. Böyle şuraya at binme alanı yapacağım böyle. Katır bir de eşek binme alanı yapacağım. Neyse arkadaşlar, yapımcılar Eren Grade yani ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Dog 2 gün önce tanıştığım kişi, onunla yaptık. Ben kurucuyum, o da moderatör. Ban sistemi çok küfür yasak. Blok kırmak yasak. Kıramak <laughs> yanlış yazmışım. Burada şalterlerimiz var. Şöyle şurada bir girme alanı yaptım. Şalterlerimize bu boş bu arada. Bunu dolduracağım ben. Böyle, böyle, böyle. Şunu da açayım. Bu arada açmadı arkadaşlar. Hemen şunu bir düzelteceğim. Ha, tamam, bu da böyle arkadaşlar. Şunu mesela hatta bu videoda dolduralım hemen. Şöyle. Bu videoda dolduralım şunu. Ben birkaç kişi gördüm ama arkadaşlar gerçekten bazıları çok cıvıtıyor. Bir de fazla konuşuyorlar arkadaşlar. Sizde de öyle olduysa <laughs> yoruma gülücük atabilirsiniz. Şöyle dağıtayım şunları. Tamam. Oldu burası. Çıkalım. Aa, Bedir Kill'i çekeyim hemen. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle şurada geçelim. Böyle bu lobide az şey var ama ben lobiyi yapacağım. Lobiyi daha yapacağız. Burada parkurumuz var. Böyle parkuru buradan geliyorsunuz. Böyle. Normalde zincirle daha fazlaydı da zincirle parkur zor oluyor diye ben yapmadım. Böyle çıkıyorsunuz bunun üstüne. Sonra böyle böyle ilerliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu bir de bir adamın 6 saatte yaptığı parkuru biliyorsunuzdur. Şöyle bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Evet abi, parkurumuz bu kadar. Parkur zor biraz. O kadar kolay bilmiyorum. Kalemiz var bir de böyle buradan direkt göstereyim ya da içeri mi gireyim?
Evet, içeri girdik. Böyle kalemiz. Direkt şöyle şalkırları falan ortaya koyuyorum. Üste çıkalım hemen. Sunucuya işte bir değişiklikler getir. Hatta fikir de yazabilirsiniz. Bir de sunucuda son kez kodla yazdığım şu keskinlik 10.000. Yani keskinlik yok, sadece savurma <laughs> ateşten ateş alevden çehre. Konuşamadım, alevden çehre var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.